Sevgili dostlar, gri maddenin yıllar içerisinde nasıl azaldığını daha iyi anlayabilmeniz için 31 yaşından 33 yaşına kadar takip ettiğim bir erkek hastanın beyin bulgularını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi bu arkadaşımızın gri madde oranı bu süreçte %0,79 artmış gözüküyor. Beyin dokusuna baktığımızda %2,26'lık bir kayıp gözlemledik. Bu şu demek, özellikle beyaz maddesinde kaybettiği %5,74'lük azalmayla hayatta olan bağlantısını kesmiş. Evet, yeniden yaratıcı düşünüyor. Gri maddesini bir miktar korumuş, lakin beyin dokusunu %2,26 oranında kaybetmiş. Yani düşünün ki 31'den 33'e geçiyorsunuz ve beyindeki doku %2,26 küçülüyor. Neden beyin MR'ı çekiyoruz? Neden sizleri gözlemliyoruz? Bu bilgileri biz ölçmesek siz şu an Türkiye'de herhangi bir yerde ölçüp bize getiremezsiniz. Evet, ben bir nefes eğitmeniyim, ben bir fizyoterapistim. Sizlere fizyoterapi eğitimiyle nefes eğitimi veriyorum. Lakin beyin ile çalıştığımız için beyin dokularının sağlıklı olup olmadığını görmeliyiz.